Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truckers MP'deyiz. Simülasyon 2 nihayet 1000 kişinin üzerine çıktı. Bu sunucuda hız limiti yok. ABS'yi, TCS'yi bu sunucuda test edebilirsiniz. Yeni ETS2 tır fiziklerini bu sunucuda yine son hız test edebilirsiniz. Bu videoda efsane gazlayacağım. Çok hızlı virajlara gireceğim. ABS'yi test edeceğim. Göreceksiniz. Sizlerden ricam lütfen herkes girebildiğince Simülasyon 2 sunucusuna girsin. Bu sunucuda oynamak inanın Simülasyon 1'e göre çok daha keyifli. Arkadaşınızla birlikte güzel güzel gazlayacaksınız. Lütfen bu sunucuya girelim. Şimdi oyuna giriyorum. Oyunumuz yüklendi. Truckers MP'de Simülasyon 2'deyim. Hız limiti 150 burada. Şöyle hemen bir Duisburg'dayım. Çıkmak istiyorum. Hızlıca çıkacağım. Bak hızlıca. İzleyin. Simülasyon 2'nin olayını göstereceğim sizlere. Bak. Orada 110'la gidiyorsun böyle yavaş yavaş. Frene basıyorsun. Yok ABS böyle saçma sapan işler yapıyor falan filan. Virajlara kaydıra kaydıra gireceğim sürekli. 1.48 ile birlikte belki izlememişsinizdir videomu. Ufak bir özet geçeyim. Bu yeni gelen ETS2 1.48 güncellemesiyle sürüş dinamikleri değişti. Virajlarda artık arka savuruyor. Oğlum dur, önüme kırma. Bak. Nasıl? Nasıl kaydırıyor görüyorsunuz değil mi? Bak hız limiti yok. 140'ta gidiyorum. İzle. Sese bak. Böyle sürebilirsiniz abi. Burada gazlıyorsunuz. Karşıdan geleni çarpmadığınız sürece sorun yok arkadaşlar. Gazla ama karşıya vurma abi. Gazla ama karşıya vurma. Bak bak nasıl gidiyorum. Uçuyorum uçuyorum. 150. 1000 kişi var sunucuda. Müthiş bir şey. Yani sunucu gayet güzel dolmuş. Bu 1000 kişiyi kolay kolay görmeyen bir sunucu arkadaşlar. Millet dolu diye, sırf dolu diye, sırf trafik var, sırf kaza var, sırf gram ilerlemiyor diye simülasyon 1'e giriyor. Ama burası birazcık da olsa şöyle 1500-2000 kişi olsa zaten simülasyon 1'i geçer burası. Bak hızlıca gideceksin, hızlı. Sollama yaparken kafa rahat. Çünkü diğerinde 90'la sollamaya çıkıyorsun, 110'da tıkanıyor tır. Gitmiyor tır. Sollamadan ban yiyorsun. Adam çünkü gaza basıyor. Sen de geçemiyorsun ama bak burada öyle değil. Bak burada basıyoruz. İzle şimdi. İzle. Gireceğim virajlara. Sollamalara çıkacağım. Biraz yavaşlayalım. Bak ABS'yi devreye sokacağım şimdi. Hızlı Buğra, ne yapıyorsun? Ya Buğra ne yapıyorsun? Çekil la. Şu karşıdan gelen mi geçsin? La oğlum ne yapıyorsun? Hızlı Enes ya. Dörtlüsü yanmıyor, bir şey yanmıyor. Fren yapıyor yolda. Ağzıma sıçtın. Yani önü boş, ben anlamadım. Neyinin freni yapıyorsun?
Hasar çok oldu abi. Şöyle çıkalım, ilk sollamamıza virajda. O, gelen mi var? Yok, gelen yok, orada bekliyor. İlk sollamamızı yapalım abi. Yaparız. Eyvallah, yol verdi kardeşim. Beyler şimdi viraja geliyoruz. Bak bak. Bak. Gireceğim bu hızla bak, kaydıracağım. Efsane kaydıracağım hem de. Allah, gelen var, yavaş yavaş. Abi tırı da dönmüyor ki. Türk kardeşlerimiz oynuyor genelde. Yollar güzel. Kalabalıklık var ama çok yok. Güzel, gazlayabilirsiniz yani. Arkadaşlarınızla girin, konvoyunuzla yapın burada, ne bileyim, lojistiğinizde falan girin. Abi alışın biraz, alışın alışın. Biraz alışın abi. Sunucu güzel. Gelen var. Ara ara böyle gelenler oluyor. Ara ara gelenler olacak. İşte ABS ve TCS'nin keyfi bu sunucuda çıkıyor abi. Son hız gazlıyorsunuz. Vallahi odaklandım şu an, acayip keyifli. Videoya güzel bir beğeni atarsanız çok sevinirim. İzliyorsunuz genelde, beğeni atmayı unutuyorsunuz. Bak sesler nasıl kaydırıyor bak şimdi. Abi arka çok güzel kayıyor ya. Çok güzel yapmışlar kayma olayını. Sollarız ya, hiç problem değil. Hiç problem değil. Nick'in güzelmiş. Beğendim. Biraz frenleyelim. Çok frenleyince önden kayma yapıyor. Geçecektim de. Sen devam et. Toparladı. Toparlayamasaydı geçecektim. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Motorda hasar var abi. Normal normal. Orada vurduk ufaktan bir. Aleykümselam beyler, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Güzel oldu böyle arkadaşların da peşime takılması. Abi nasıl teker yapıyorum? Arkadaşlar, izleyici arkadaşlar tekerin dakikalarıyla birlikte yazsınlar. İyi mi kötü mü? Abi nasıl teker yapıyorum diye sordu. Sizlere yöneltiyorum ben de. Bu dakikaları yazarak, etiketleyerek hadi bakalım. Cevaplayın. Sollamaya çalışıyor da sollayamıyor bak. Ben sollamam. Benzinliğin Allah Allah. Aman. Gir şeride.
Huh. Oh. Çok iyiydi be. Çok iyiydi be. İşte ABS olmayınca böyle oluyor arkadaşlar. ABS'yi kullanın, kullanın. ABS'yi kullansak bu olmaz. Frene bastığım anda kızaklayacaktı. Frene basmadım o yüzden. Ya basamadım. Kaza yapmayayım diye. ABS'siz frene bastığım anda böyle kayacaktı karşı şeride falan. Yani bir yere uçardım. Bak şimdi. Bildiğiniz drift yapıyor abi. Gel. Allah çok iyi gidiyor be. Çok iyi gidiyor be. Selam. İşte bu sunucu biraz daha kalabalık olsa tadından yenmez. Yani 1000 kişi var ama şu yolda da 1000 kişi olsa. Bak. Şunu yapmak istemez misin abi? Baksana şunun güzelliğine. Nasıl girdi viraja? Ya kaya kaya girdi. Eskiden böyle değildi. Bak 1.48'de harbiden ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum hızlı gitmenin. Ben daha kötü olur diye düşündüm ama ya daha zor olur anlamında. Kötü değil de çünkü oyun gerçeğe doğru gidiyor. Eskiden zınk diye oturuyordu yolu. Şimdi böyle yana doğru kayıyor. Ya kayma yapıyor. Çok güzel olmuş. Tonajlı falan da denemek lazım. Yağmurlu havada ekstra denemek lazım. Ya ben arkadaşlar bak. Yine yapacağım kıyamı. Çok değil. Bu videoya 1000 beğeni gelsin. Bu dakikayı da yazın. Bu videoya 1000 beğeni gelsin. Yağmurlu havada 150 ile gazlayacağım. Söz. Virajlara aynı bu şekilde gireceğim. Riske gireceğim. Ban yeme riskine gireceğim. Bu videoya 1000 beğeni geldiği anda yapacağım abi. Ama burayı etiketleyin. Unuturum yoksa. 1000 beğeni olunca da hatırlatın bana. Yapacağım. Hadi bakalım. Hadi risk budur. Bak şimdi size frenin sıkıntısını göstereceğim. Bak direksiyonu çevir fren yapıyorum bak. Gördün mü? Dönmüyor. Böyle düz gidiyor ilk başta. İlk etapta. Söylemek istediğim olay bu. Söylemek istediğim olay buydu arkadaşlar. Hadi bakalım gazlıyoruz. Kırmızı mı yanıyor? Yok, devam. Şimdi yandı. Sollarız ya. Yine çıkalım sollamaya. Kardeşimiz yine yol verecek. Bu arkadaş düzgün bir arkadaş ya. Baksana. Nasıl dengeliyor hemen bak geçeyim diye. Eyvallah. Ya vallahi böyle oyuncuların hastasıyım ya. Keşke herkes böyle olsa. Adam gaza basıyor da basıyor simülasyon bir de. Abi çok zevkli. İnanılmaz zevkli. Siz tabi 110'la tıngır tıngır bunları yapamıyorsunuz. Bu kadar. Millet burada tadını çıkarıyor, tadını.
Yavaşlayalım biraz. Gelen var. İşte gelen olunca riskli oluyor. Gelen var yine. Lan ne yapıyor? Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Biri oradan geçti, biri oradan geçti. Aman aman yapma. Hayır hayır aman. Lan nasıl geçti? Lan ne oluyor? Oğlum nasıl geçti? Allah. Fren fren fren. Ben durdum. Ben durdum. Sorun yok, sorun yok. Abi karıştırdın ortalığı. Ne yaptın abi ya? Oğlum bu da kaza yapıyor. S abi yazıyor. Oğlum kaza yaptı kaza. Bir adamı yaz. Kardeşim sen ne yapıyorsun de ya. Adama bir şey yaz. S abi diyor kaza yaparak ya. La beni boş ver oğlum. Döndü geliyor değil mi? <laughs> Lan çok iyi ya. Bunlar arkadaş herhalde. Arkadaş olabilirler, bilmiyorum. O makasa giren de bu arkadaş mı acaba? Abi böyle bir şey yok. Kaza yaptım. Bir dur bir sorgula kardeşim. Bana ne oldu de ya. Bana kim çarp hayırdır de. Ondan sonra devam etse abi yaz. İlginç abi. Oyuncular da bir garip. Bak şimdi. Güzel. Güzel gidiyor tır. Atalım abi artık 150'ye. Vallahi çok hızlı geldim ha. 10 dakikada geldim. Fiximi yazayım artık. Heh, fixim 10 dakika oldu çünkü ya. Anlıyorum abi, hesaplıyorum. Çok riskli. İşte girme girme ama. Helal be KacaKTV be. Tamamen kapatsaydı frenleyecektim. Baktım orada bir boşluk var, geçerim dedim. Geçtim. Allah ne güzel geldim Calais'e. Arkadaşlar izlemesi keyifli değil mi şu videoyu? Yani oynamasını düşünün bir de. Ben şu an simülasyon 1'de olsaydım 4000 kişinin arasında gidemiyordum abi. Ben bırak buraya gelmeyi, ben nereden çıktım? Duisburg'dan çıktım değil mi? O köprüyü geçememiştim daha. Ya benzinliğe gelememiştim Duisburg'daki. Ben burada Calais'e geldim. Calais'e. Kaos, karmaşa, kaza, trafik. Baksana uçuyor. Retarderi biraz hızlı çekmeyin, sıkıntı oluyor. Ona dikkat edin. Aman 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 aman.
Beyler sakin. Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyor bunlar ya? Abi adamlar karavan konvoyu yapıyor abi. Bak bak bak, kavga ediyorlar orada. Haydi oğlum, yeşile denk geldik. Süper oldu bu. Yap o hareketi. Şuradan şöyle hemen bir kaçayım ben. Sinyalini kapat. Sinyalini yanıyor. Beni yenemezsin. Beni yenemezsin. Hızlıyım ben. Hızlıyım ben. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak abi. Herkes bu fiziği test ediyor. Laga girebilir. Mesafe bırakalım. İyi düz. Lan ne yapıyorsun oğlum? Sinyaliniz yok mu lan? Hızlı gireceğim birazcık. Müsaade ederse bu. Güzel değil mi abi şu? Baksanıza nasıl yanladı. Oo, servis ne böyle la? Asıl mevzu buradaymış arkadaşlar. Asıl mevzu buradaymış abi. Biz kaçırmışız. Duisburg'dan başladık ama. Kırmızı yandı, bekleyelim birazcık. Evet, asıl mevzu buradaymış. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 1000 beğeni bekliyorum. Bana da unutturmayın. 1000 beğeni gelirse aynı bu şekilde süreceğim ve yağmuru açacağım. Yağmurlu havada süreceğim yani. Aynı bu şekilde gazlayacağım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Herkesi de bu Simülasyon 2'ye bekliyorum abi. Gelin ya. Canlı yayınlarda sürüyorum bak. Videolarda sürüyorum. Abi şurayı biraz dolduralım. Hadi gözünüzü seveyim. Herkes gelsin arkadaşlar. Simülasyon 2'yi dolduruyoruz. Herkesi de bekliyoruz abi. Haydi bakalım, 1000 beğeni bekliyorum. 1000 beğeni geldiğinde hemen yağmurlu havada. Bu arada şu araba dorsesini de kullanacağım. İsteyenler var. Yeni geldi bu da. Güncellemeyle değişti. Bunu da yapacağız. Bunun farklı versiyonları var. Onları da yapacağız. Gelecek arkadaşlar. Tırımız da bu şekilde. Onu da göstereyim. Arkadaş tabi girdi hemen içime. İlla çıktı adamsın. Tırımız da bu şekildeydi. Arkadaşlar videoya güzel beğenilerinizi bekliyorum. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.